Ah, bu kopya kağıdı katlanmaya hazır. Acaba öğretmen bunu fark eder mi? Belki biraz daha küçük olsa daha iyi olur. Hadi öğretmen bunu da bulmaya çalışsın. Hey, bu küçük cep için bile biraz büyük. Bu uzun denklem kopya kağıdına sığmıyor. Hadi sığ şuraya. Öf. Bu formülleri kendi başıma hatırlayamıyorum. Yarınki sınav yüzünden endişe mi duyuyorsun Jennifer? Al. Ha ha. Çok komik. Aa, zavallı minik şey. Bir dakika. Müthiş bir fikrim var. Mükemmel bir kopya kağıdı mı istiyorsun? Denklemi şişirilmiş bir balona yaz. Sonra tamamen söndürüp kopyalamak için ıslak mürekkebin üstüne seloteyp yapıştır. Sonra da bunu tırnağına yapıştır. Ne küçücük oldu. Artık kimse kopya çektiğinden şüphelenmeyecek. Sınavda öyle başarılı olacağım ki. Ne yararlı bir numara. Ay. Söz konusu çalışmak olunca bütün olay derli toplu olmaktır. Ve notları fosforluyla işaretlemek de bunun harika bir yoludur. Bu sınav çok kolay olacak. Hey, çalışırken susuz kalabilirim. Şunu doldurma zamanı. Ay. Neyse, dediğim gibi. Aha. Aha, evet, kesinlikle. Jennifer, yo. Dersim. Bu fosforlular oyuncak değil Jennifer. Nasıl çalışacağım şimdi? Sakin ol Kate. Limon suya lezzet katmaktan fazlasına yarar. Vay canına, bunu nasıl yaptın? Ne sihirli bir meyve. Bir dahaki sefere bir iki karalama yaparsan ve aniden fikrini değiştirirsen, bir limon gerçekten günü kurtarabilir. Çok havalı değil mi? Ama suyuna başka bir limon dilimi koymayı unutma. Mississippi Nehri Minnesota eyaletinden küçük bir akarsu olarak doğar. Ay, çok geciktim. Umarım kimse fark etmez. Eyvah, geciktin. Yerine otur. Peki öğretmenim.
Mississippi Nehri'nin kaynağı konusuna dönelim. Horoz didiklemiş gibi görünüyorsun. Selam Madison. Ee, selam Eva. Zavallı kız. Yardıma ihtiyacı var. Eva şuna bak. Ha, olamaz. Goril gibi görünüyorum. Oh tamam. Saçlarımı düzeltirsem daha iyi görünürüm. Hayır, hala aynı. Belki kimse yüzünü fark etmez. Bir dakika. Ona yardım edebilirim. Eva bak. Bende ne var? Pudralar var. Pullar var, simler var. Fondötenimiz bile var. Ben senin makyaj perinim. Önce bir kalemlik aldım. Bir parça karton çekmeceyi gizlemeye yardım ediyor. Şimdi en sevdiğim fondöteni içine boşaltma vakti. Bu çekmece bayağı bol miktarda alıyor. İçini tam doldurdu. Dudaklar için biraz kırmızıyı unutmamak gerek. Öbür çekmecelere pullar ve simler için ayırıcılar yapıyorum. Kapatıcı en üstte. Sıra aksesuarlarda. Bu buraya. Dudak parlatıcılar şuraya. Makyaj fırçaları da sığıyor. Şimdi hepsini gizleyelim. Renkli kalemler tüm makyaj malzemelerimi gizleyecek. Madison hayatımı kurtardın. Şimdi makyaj yapalım. Kesinlikle kapatıcı lazım. Fondöten. Dudakları da boyayalım. Gözlerimi unutmayalım. Son dokunuşlar. Artık gorile benzemiyorum. Çok teşekkürler Madison. Rica ederim. Kızlar. Gerçekten lazımken makyaj malzemelerinin olmaması berbattır. Ders başlıyor. Aa, tebeşir lazım. Kimsede tebeşir var mı? Yok. Bende de. Bende de şu var. Ay, yüzüm. Ne yapıyor bu? Neler oluyor anlamıyorum. Biraz daha ovalayayım. Tamam olacak. İşte tebeşir yani gibi. Bununla tahtaya yazabilirsiniz. Biraz iğrenç olabilir. Ay yüzüm, bütün makyajım. Neyse ki sınıfa makyaj malzemesi sokmanın bazı tuhaf yollarını biliyoruz.
Bazen dersin sonunu görebilmek için ufak bir atıştırmalığa ihtiyacınız olur. Ama en sağlıklı atıştırmalık cips değildir. Aa, ama bunlar çok güzel. Ups. Çıtırtılar seni ele verdi Mia. Gün ortası atıştırmanız gerekiyorsa bunu gizli gizli yapmayı öğrenmeniz lazım. Poşetin yan tarafına bir kalem sıkıştırın. Sonra kendi masanız ve yan masadan destek alarak poşeti arada dengeleyin. Bana mı öyle geliyor yoksa böyle cidden çok daha lezzetli mi oldular? Oo, öğretmen geliyor. Saat on tarafında. Ve saklama vaktiniz gelince poşeti geri çekin ve bir defter gibi gizleyin. Ah, merhaba. Bir şey yapmıyoruz öğretmenim. Sadece bu şahane fen dersini dinliyoruz. Oh be, teneffüs zamanı. Arkadaşlar şu videoya bir bakın. Of, bu çok can sıkıcı. Merak etmeyin kızlar, ben halledeceğim. Of neyse, halledemeyecekmişim. Ay yok yok. Yine yanılmışım. Hmm, sanırım şahane bir fikrim var.
Hmm.
Hı, tamam tamam, şunu halledeyim artık. Bu ataçlardan birini alayım.
Hmm.
Tek ihtiyacınız olan şey bu. Ataşın üst kısmını bu şekilde bükün. Şimdi arka ucu da aynı şekilde bükün. Büktüğünüz kısımlar üste gelecek şekilde masaya koyun. Şimdi telefonunuzu araya yerleştirin ve işte oldu. Artık istediğiniz videolarınızı rahat rahat izleyebilirsiniz. Selam Jennifer. Bugün kahvaltına pek bayılmamış gibi görünüyorsun. Çünkü okula gitme fikri beynimi zonklatıyor. Acele et Jen, neredeyse gitme zamanı. Peki anne. Aa canım, iyi misin? Siperlere, Jennifer kusmak üzere. Aman tanrım, zavallı çocuk. Merak etmeyin, Jen gerçekten hasta değil. Şunlardan bir avuç alıp ağzına at. Biraz da portakal suyu içip iyice çiğne. Yutma yeter. Gayet ikna edici değil mi? Bu numara bayağı işe yarar. Özellikle de proje sunum günlerinde. Bu kesin. Canım, acaba bugün gitmeyip yatakta mı kalsan? Sen pijamalarını giy, ben de miden için zencefil çayı kaynatayım. İşe yaradığını söylemiştim. Uyan bakalım Jennifer, okula gitmeye hazırlanmalısın.
<laughs> Of, saat kaç ki? Altı mı? Yo, dokuz olmuş. Bir saniye için gözlerimi kapamıştım sadece. Hem de sınav günü. Çabuk eşyalarını topla da otobüse koş. Hemen çıkmalıyız. Neden insanın acelesi varken hiçbir iş yolunda gitmez acaba? Eline ne geçse kap ve git. Bu yemek kutusuna ihtiyacım var mı? Gerçi bir daha düşününce. Güzel, tehlike yok. Bu küçük makarna günü kurtaracak. Aa, bu sırt çantası çok ağır böyle. Baba, beni okula götürebilir misin? Baban çantanı takmaya yardım ederken makarna dişlerinin arasında tut. Ve tam doğru anda bütün gücünle ısır. Jennifer, o ses belinden mi geldi? Biraz korkutucu ama her seferinde sihir gibi işe yarar. Hatta biraz fazla yarar. Olamaz. yüz on ikiyi arıyor. Merak etme, seni çabucak tamir ederiz. Ey, matematik sınavına nasıl gireceğimi hiç bilmiyorum.